Arkadaşlar merhaba. Bugün güzel bir video çekeceğiz. Videomuzda bu sefer grup para testi yapacağız. Uzun süredir bizden grup para test videosu bekliyorsunuz. Evet, grup para test videosu çekeceğimiz test alanımızı gösterelim. Test yerimizi gösterelim. Evet, görüyorsunuz. Şimdi bu grup para test videosu çekeceğimiz yerin, grup parayı koyduğumuz yerin derinliğini bir görün arkadaşlar. Şuradan, tam şuradan, yani grup paranın olduğu yerden toprağın üst seviyesinin olduğu yer 55-56 santim, 55 santim diyelim ona düz. Evet, 55 santimde. Evet, görün şöyle grup parayı. Evet, çıkarıyoruz oradan. Evet, grup paramız bu arkadaşlar. Grup paramızın olduğu küpün şöyle yüksekliğini de ölçelim. Şöyle bakın. Şöyle 9 santim. Şöyle de eni de 9 santim. Yüksekliği de 9, eni de 9. Evet, içinde bizim madeni paralarımız var arkadaşlar. Şöyle sallayalım. Evet, bu madeni paralarımızın olduğu küpü şurada cebimize koyuyoruz, kiremitin üstüne devrilmesin diye. Evet, mesafemiz 55 santim arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir test videosu çekeceğiz. Testimize ilk önce arkadaşlar Xp Deus 2 ile başlıyoruz. Şimdi Xp Deus 2 cihazımızı öncelikle şöyle alıyoruz. Evet. Önce genel modda bir ayarlar bir gösterelim arkadaşlar size. Şöyle ekranda net görüyor musunuz? Ben biraz güneş ışığı vurduğu için pek göremiyorum. Umarım kamerada net görülüyordur. Evet, öncelikle genel modda ayrım 10. Ayrım çok önemli değil. Hassasiyet 95. Frekans kaydırma 3. Demir sesi 3. Tepkime 2.5. Sesli yanıt 6. Ayrım 10. Ayrım 10. Evet, buradan çıkıyoruz. Bir de çevresel gürültüyü engelleyecek ayarımızı da açıyoruz arkadaşlar. Böylelikle etraftaki çevresel bozucu sinyallerden cihazı arındırmış olduk. Şimdi bir de toprak ayarı yapıyoruz şuraya basarak. Şöyle. Hatta şöyle bir yerde yapalım, orada metal olabilir. Hatta şöyle arkadaşlar.
Evet, şurada kesti. Evet. Şimdi bu şekilde geliyoruz küp para koyduğumuz cep testimizin olduğu alana. Evet, şimdi başlığı sallıyoruz. Hatta yere de sürtüyor. Biraz yerde sürtmekten kaynaklı parazitler oluyor. Yani herhangi bir sinyal yok. Genel aramada şu tepkime ayarını biraz düşürelim. 2,5'tan 1,5'a düşürüyoruz arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz 1,5'ta şu an. Tekrar çıkıyoruz. Tekrar bir bakıyoruz. Hala yok. Şimdi hemen vakit kaybetmeden arkadaşlar genel aramadan hassas ayara geçiyoruz. Hassas ayarda ayrım 6.8, hassasiyet 90, frekans kaydırma 1, demir sesi 3, tepkime 2.5, sesli yanıt 4. Bu şekilde çıkıyoruz. Hatta sesli yanıtı 5'e aldık. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Tekrar etraftan gelen parazitli sinyalleri giderici filtremizi açıyoruz cihazda. Evet. Tamam. Şimdi tekrar bakıyoruz. Evet, toprağın parazitinden başka. Çünkü her yerde aynısını yapıyor XP. Yani evet, XP'nin hassas modu çok parazitli arkadaşlar. Gerçekten yani hassas modda çalışmak için hassasiyeti bayağı bir düşürmeniz lazım. Neyse, hassas modda çok parazit yapıyor, bir şey anlamadık. Derin moda geçiyoruz. Evet, derin modda ayrım 9 arkadaşlar. Hassasiyet 95. Frekans kaydır 4. Demir sesi 3. Tepkime 2. Sesli yanıt 6. Ondan sonra çıkıyoruz. Tekrar filtrelemeye basıyoruz. Filtrelemeyle çevresel gürültüleri yok ediyoruz. Evet. Bir toprak ayarına bakalım arkadaşlar şöyle. Hatta şöyle biraz şöyle şurada bir yerde bir toprak ayarı yapalım. Bir dakika. Evet. Evet şu. Evet, derin aramada da toprak ayarını yaptık. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar. Bazen toprağa Bazen toprağa sinyal veriyor arkadaşlar. Evet bakın. Sanki biraz alacak gibi ama maalesef toprakta kaynaklı. Evet biraz evet şeydeki evet böyle bakın arkadaşlar. Derin aramada böyle bazen sanki metal varmış gibi toprağa bakın arkadaşlar, görün boş halbuki burası sinyal veriyor. Yani o sinyaller size aldatmasın, metal görüyor değil. Bir şey görüyorsa sürekli görür arkadaşlar, biliyorsunuz. Bakın toprağın olduğu yerde bazen evet yani kaçak sinyallerin çok fazla atıyor derin modda. O yüzden pek bir şey anlaşılmıyor. Şimdi arkadaşlar Deus'un kalıntı modu, yani derin arama modlarından birisi de kalıntı modu. Evet orada ayrım 0, hassasiyet 95, frekans 3, demir sesi 3, tepkime 1, ses yanıt 5. Bu şekilde de bir grup para şey yapıyoruz. Şimdi buradan da tekrar filtre şeyine basıyoruz. Arkadaşlar XP Deus'un modlarında gezinirken bayağı bir zaman kaybediyoruz. Video uzuyor bundan dolayı. Evet şimdi bakın böyle yani şöyle toprağa bazı yerlere resmi metal varmış gibi ötüyor toprakta mineral. Yani hiçbir sinyal yok arkadaşlar. Bu da kalıntı modu arkadaşlar. Böylelikle XP'nin tüm modlarında 55 santimde grup para testi yaptık. Maalesef sağlıklı bir sinyal alamadık. XP Deus'u kapatıyoruz. Şimdi testimize Luckystar Deep Wave Plus'ta devam ediyoruz. Evet arkadaşlar şöyle ayarı görün. Yani şuradan cihazımızı açıyoruz. Daha önce biz cihazla ilgili ayar yapmıştık arkadaşlar. Şöyle de ayarlarımızı bir görün. Cihaz şöyle ayrım konumunda arkadaşlar. Onu da nasıl anlayacağız? Şurada bizim şey var arkadaşlar. Metre var arkadaşlar, görüyorsunuz.
Evet, şu metreyi kaldırıyoruz. Yani cihazın ayrım konumda olduğunu bilmeniz açısından gösterdim. Şimdi cihazımızı şurada toprak ayarında görün arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Hatta şurada şöyle tutalım. Şöyle başlığı indirip kaldırıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir toprağa sinyal yok. Hatta şurada mineralli bir parke taşımız var. Ona sürtüyoruz. Bakın hiçbir sinyal yok. Şimdi grup paranın olduğu yere geliyoruz arkadaşlar. Şöyle görün. Evet. Hatta şöyle uç sinyal arkadaşlar. Şöyle bakın. Yani başlık şöyle yerden en az 4 parmak yukarıda arkadaşlar. Bakın. Biliyorsun VLF'lerde başlık yukarı kalktıkça toprak alandan uğraştı mı sinyal zayıflar. Evet. Uç sinyal dediğimiz, bunu uzman kullanıcılar bilir. Uç sinyaller cihaz biz toprağa arkadaşlar toprağa şöyle bakın sürttüğümüz zaman bakın bu şekilde sinyal körelir arkadaşlar. Bakın böyle. Hani bazıları toprağa sürtürüp de sinyal veriyor diyorlar ya, bakın ben hatta bak gezdiriyorum, bozuluyor. Ama topraktan yukarıdan salladığımızda evet, yani grup paraya çok güzel uç sinyalle çok net vermekte, ses vermektedir, sinyal vermektedir. Ve böylelikle arkadaşlar grup paradaki Luckystar Deep Wave'nin başarısını da göstermiş olduk. Gerçekten grup parada bizim cihaz kadar başarılı bir VLF görmedim. Yani bunu denemek isteyenler varsa buyursunlar, gelsinler, test edelim. Herhangi bir cihazda olabilir, VLF cihazda kıyaslayalım. Aradaki farkı siz görün. Şimdi biz bu test yerindeki şeyi çıkaralım arkadaşlar. Evet, şöyle bakın. Şuradan <clears throat> grup paramızı alıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi hiç düzenimizi bozmuyoruz arkadaşlar. Aynı pozisyonda. Şimdi cihazımızı tekrar tutuyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Herhangi bakın yere sürtüyoruz. Bak. Hatta yere yakın sallıyorum. Hani toprağa öttürüyor bilmem hileyle hurdayla sinyal aldırıyor diyenlere arkadaşlar iyice baksın. Evet, yere de sürtüyorum. Bakın arkadaşlar toprağa görün. Başlığın kenarıyla da vuruyorum. Hatta göbeğe de sürtüyorum. Hatta hızlı sallıyorum, yavaş sallıyorum.
Evet, yani arkadaşlar cihazın performansı gerçekten grup parada çok iyi. Bunu bizzat kendi gözümle görmek istiyorum, bizzat kendim denemek istiyorum diyen müşterilerimiz varsa buyursunlar, gelsinler, misafirimiz olsunlar. Grup para videosunu birlikte çekelim ve tabii bazı <laughs> derin arayanlar var. Mesela 1 TL'yi 50 santimden aldıranlar, 60 santimden aldıranlar var. Özellikle bunlar pulseci kesim. Gelsinler, onların pulseleriyle de bir deneyelim. Yani hakikaten o 50-60 santimden 1 liraya aldıranlar 55 santimdeki grup parayı aldırabiliyorlar mı? Bir bakalım. Yani burada beraber video çekelim, test yapalım. Bu tür videoları, testleri yapmak isteyen arkadaşlar varsa gelsin, buyursun, birlikte bu testleri yapalım. Ki cihazların neyi nereden gördüğünü bizzat kendileri de denemiş olsun. Evet, cep testleri zor testtir arkadaşlar. Çünkü niye cep testleri zordur? Çünkü cep testinde para toprağa pek bir temas etmiyor. Yani toprakla para arasında bir temas olmadığı için cihazlar cep testinde çoğu cihaz başarılı olamıyor. Yani bir cihaz cep testinde bu parayı 55 santimden görürse toprakta rahat 65 santime kadar çıkar arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Yani buradaki gördüğün üzerine bir 10 santim daha ekleyin yani toprakta. Çünkü cep testi zor bir testtir. Cep testini başarılı geçen bir cihaz normal toprak şartlarını daha derinden alır. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.